Nasıl yapacağımı bilmiyorum Reyyan. Yanında nasıl kalacağımı bilmiyorum. Orada kalsam, gözlerine baksam yeniden inanacağım umuda. Ama benim yeniden aynı şeyleri yaşamaya gücüm yok. Ama sensiz nasıl nefes alacağım? Onu da bilmiyorum. Reyyan.
Miran, bak hiçbir şey sorma, sadece dinle, tamam mı? Senden kulübeye gitmeni istiyorum. Ben orada olmayacağım ama sen ne olur son bir kez git kulübeye.
Reyyan! Reyyan! Reyyan?
Geldiğin için teşekkür ederim. Biliyorum karşılaştığın manzara seni şaşırttı. Ama orada gördüklerin biziz. Senle ikimiz. Geçmişimiz. Şimdi senden tek istediğim o geçmişi bir kez daha hatırlaman. Her şey burada başlamıştı. Burada kavuştuk. Burada ayrıldık seninle.
Bir aradayız ama birlikte değiliz. Ben artık bu değişsin istiyorum Miran. Kalbimizdeki yaraları sarmak için çabalayacaksak eğer, senin de buna hala isteğin varsa, işte başlayacağımız yer burası. Seninle ilk karşılaştığımız gün o mavi elbise vardı üstümde. Mavi ile birlikteydim. O da şahit olmuştu ilk karşılaşmamıza. O yüzük parmağıma takıldığı zaman yüzüne bakamamıştım. Kimse bana seni istiyor muyum diye sormamıştı. Hatta sen bile. Sonra hep kaçtım senden. Ta ki o salıncakla gökyüzüne uçana kadar. Hani göğe kurmuştun ya benim için.
Ne kadar uzağa gidersen git, hep bulacağım seni.
Ne zaman düşecek olsan tutacağım seni. İşte böyle. Sımsıkı.
Ya tutamazsan? Ya düşersen?
O zaman ben de atlarım arkandan. Ben de düşerim seninle.
İşte orada aşık olmuştum sana. Orada inanmıştım. Güvenecek bir dağ olmuştun bana. O uçurumdan düşersem dediğim zaman ben de düşerim peşinden dediğinde teslim oldum sana. Bisiklete binmiştik birlikte. Sen öğretmiştin. O gün bir adım daha atmıştık seninle. Ama yapamazsam gülmeyeceksin, tamam mı?
Tamam. Gülmek yok. Şimdi ayağını pedala koy. Şimdi yavaşça çevireceğiz.
Tamam. Tut sen beni.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.